Selamlar arkadaşlar. Ben Ejderha, yanımda Bogami. Sporos oynuyoruz bugün. Sporos. Spor olsun diye yapılmış bir oyun mu bu?
Hayır, sporlar var ya bitkilerdeki.
Anladım, evet.
O sporlar biz
Ha, onlar böyle burna kaçar, ilkbaharda hapşırtır falan, iğrenç. Onlar değil mi?
onlar polen.
Ha, onlar polen.
Onlar polen. Bunlar spor.
Ne cahilsin be.
Bu sporları biz laboratuvarlarda inceliyoruz. Gördüğün gibi oynadım oyunu.
Ha, evet, level 10'a kadar oynamışsın.
Level 10'a kadar oynadım çünkü level 10'dan sonra ilerleyemedim.
Aferin. Tamam. O zaman level 10'u bir daha oyna ya da level 6 5'i oyna.
Yok. Level 5'i oynayayım.
Oyna. Kolayını oyna.
Olayımız ne? Burada sporları görüyorsun hocam.
Evet, gördüm hocam.
Bu sporları öyle bir yerleştireceğiz ki bu düzleme her yerde olacak.
Hı hı.
Peki nasıl öyle bir yerleştireceğiz? İki taneyi ben bunları nasıl koyacağım?
Nasıl olacak? Evet.
Şimdi gördüğün gibi bunda hop 2 yol var.
Merakla bakıyorum.
Bunda hop 3 yol var.
Evet. Onları koydum mu oralara yayılıyor öyle mi?
Ben bunları koyduğum zaman aynen öyle bak mesela buraya böyle koyduğum zaman hop oraya gitti.
Ha, hop hepsine gitti. O bir tanesi kaldı.
Bir tanesi kaldı. Orayı nasıl yapacağız? O zaman ben bunu alırım buraya koyarım.
Bir tanesi kaldı. Tamam.
Bunu alsam buraya koysam olmuyor.
Bu.
Bu da böyle olmadı.
Aha.
Bunu o zaman geri demek ki buraya değilmiş. Bunu böyle koysam ne buraya mı?
Tamam bak oldu işte, oraya koy. Oraya koy. Heh, oraya koy. Onu da demin koyduğun yere koy.
Ha. Ha. Bu da böyle yine iki yıldızı.
Aa. Niye 2 verdi?
Çünkü çok fazla hamle yapar.
Çok fazla denedin diye.
Tamam bir daha şey yapayım. Exit. Nerede? Gel buraya 5.
Ha.
3 yıldız alacağız. Nasıl olsa çözdük.
Tamam.
Tam benim işte sevdiğim, en sevdiğim puzzle oyunları bunlar. Bak 3 yıldızı kapattık bu sefer.
Helal olsun.
Next.
Bravo.
Oyunun bütün olayı bu.
Gel ona, gel ona.
Çözeceğiz mi diyorsun beraber?
Yok, çözemeyeceğiz ama ona bir <laughs> görelim bakalım sen ne çözememişsin.
<laughs> Exit level 10.
Şeyler değişiyor mu? Polenlerin tipleri değişiyor. Power up gibi şeyler var mı?
Aynen. Yok hiçbir şey yok. Sadece o sana ne verirse, o sana ne verirse onlardan sonuca çıkacak.
Blok mulok bilmem ne yok mu? Yok. Basit yani. Hiç değişmiyor yani olay.
Evet. Ama zor da yani.
Aha.
Bunu şöyle koysam.
Olmadı.
Bunu böyle koysam. Aslında geçemem değil.
Vay be.
Bayağı <laughs> bakmamışım aslında.
<laughs> Ha, anlaşıldı.
Yani yalan dolandan ibaret bir adam oldum.
Yine ortaya çıktı.
Vallahi kendi kendime çatır çatır.
Vay be, çatır çatır gidiyorsun valla.
Ya özellikle yaptım.
Leblebi gibi.
Yani özellikle öyle dedim, oynamadım dedim ki sen öylesen ben sonra senin <laughs> ben var ya.
He, he, tamam tamam tamam. Tamam anladık. E bu basitmiş ya bu. Bunu ben bile çözerim yani.
Basit. Şu anda basit ama hakikaten bazı bölümleri var yok yani olmuyor. Mesela bak şunlar, şu X şeklinde olanlar beni her zaman şey yapıyor.
Oluyor ama. Hmm.
Kudurtuyor.
Evet, enteresan bir oyunmuş.
Bir ara çıkmıyor.
Bir bulmaca oyunu. Basit. Kuralları basit ama çözmesi zaman zaman zor olan bir oyun. Kaç veriyorsun Bogami?
Abi puzzle olduğu için 4 veriyorum.
Puzzle olduğu için mi?
Hı hı.
Peki. Ben de sana güvendim hadi bu sefer. 4 de ben verdim. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Bay bay.